Evet, zombi çetesinin yanına iniyoruz şimdi. Zombi çetesi, biz geldik.
Hoş geldiniz zengin. Sizi bekliyorduk biz de.
Ya bir şey soracağım. Kara zombi neden çıktı gitti?
Zengin, kara zombi sahte zombilerle yani sizinle bir arada durmak istemiyormuş.
Evet, bize yukarıda çok ters davrandı. İyi de biz ona ne yaptık ki?
Zengin, siz hiçbir şey yapmadınız. Kara zombinin kendi hatası işte. Boş ver, takma dostum. Siz artık aramızda kalacaksınız. Hoş geldiniz.
Evet zengin, takma dostum, boş ver. Ya nasıl takmayayım ya? Kara zombi zombi çetesinden ayrıldı. Bizim yüzümüzden ayrıldı. Biz böyle sahte zombi olmasaydık, sizin aranıza katılmaya çalışmasaydık kara zombi hala buradaydı.
Sizin gibi sahte zombiler yüzünden zombi çetesinden ayrıldım. Şuna baksana, bir zombiye bile benzemiyorsunuz. Saçma sapan rol yapan insanlarsınız siz. Artık ben yokum. Siz sahte zombilersiniz. Ve ben artık sizinle bir dakika bile durmam. Gidiyorum sahte zombiler. Bir daha asla dönmeyeceğim. Ama o zombi krala söyleyin. Onun için geri döneceğim. Beni herkesin içinde rencide etti. Geri döndüğümde onun için hiç iyi olmayacak.
Ve zombi kral, kara zombi bize ne söyledi biliyor musun? Ne söyledi zengin? O zombi kralla sonra görüşeceğiz dedi. Buraya döndüğümde onun işi bitti dedi. Demek ki beni tehdit etti. Bunun hesabını sorarım ben ona. Evet zombi kral aynen böyle dedi. Her neyse, hazır mısınız? Bakın burada köylüler var. Kim köylü yemek ister?
Ben.
Zengin amca ben de.
Tamam. İki tane köylü var. Bunlar size yeter. Haydi bakalım keselim şunları da yiyelim. İnsan etini özlemişim ya. Zombi olmak güzel bir şey aslında.
Zombi kral, bana herkesin içinde bağırdın. Bunun bedeli çok ağır olacak. Sahte zombiler bizim aramıza girdi. Önceden böyle değildi. Ne güzel gerçek zombilerle insan avlıyorduk, insan yiyorduk. Ama artık her şey değişti. Aramıza insanlar katıldı. Bu böyle olmaz. Kendime yeni bir zombi çetesi kuracağım. O zombi çetesinin lideri ben olacağım. Zombi kralla yüzleşeceğim sonra. Şimdilik gidiyorum. Ama şehre geri döndüğümde o zombi kralın işini bitireceğim. Şimdi kendime zombi çetesi kurmaya gideceğim. Haydi bakalım.
Kara zombi şehre geri döndüğünde ya bize saldırırsa? Zengin bize bir şey yapamaz. Sayımıza baksana, çok kalabalığız. Kara zombiden korkmuyorum. Gelirse şehre ve bize saldırmaya çalışırsa onun tek hamlede işini bitiririm.
Evet, zombi kralın böyle gözüktüğüne bakma, o çok güçlü birisi.
Zombi kralın çok güçlü olduğunu biliyorum zaten. Ama bize tuzak falan kurmaya çalışırsa güç de işe yaramaz. Hep birlikte tuzağa düşeriz valla.
Zengin zengin takma abi. Kara zombi bize hiçbir şey yapamaz. Gelsin de görüşelim. Merak etme. Ben Kerem komiserle konuşacağım. Daha doğrusu Kerem zombi ile şehrin giriş ve çıkışlarını kontrol eder o.
Tamam fakir.
Hatta hemen haber vereyim. Evet, arıyorum Kerem zombiyi. Alo fakir, ne oldu? Kerem zombi, iyi dinle beni.
Dinliyorum fakir zombi, ne oldu? Bak şimdi bu kara zombi zombi çetesine ihanet etti. Şehre tekrardan gelirse sakın onu şehre sokma, tamam mı? Nöbet tut. Tamam merak etme fakir zombi. Ben nöbetleri sıkılaştırıyorum. Diğer zombilere de haber vereyim mi? Yok yok, zaten tüm zombiler burada. Ama sen şehirdeki diğer polis zombilere haber verebilirsin. Tamamdır fakir zombi, merak etme. Tamam bakalım, haydi görüşürüz. Evet işte bu. Kerem zombiye de haber verdim. O şehirdeki güvenlik önlemlerini sıkılaştıracak. Kara zombi asla şehre giremez. Şu kara zombiye bak sen, ihanet etmiş. Şehre geri gelirse onun işini buracıkta bitiririm. Hiçbir şey yapamaz şehirdeki insanlara ve zombi çetesine. Güvenlik önlemlerini sıkılaştırmam lazım. Diğer zombi polislere de haber vereyim de onlar da şehrin giriş ve çıkışlarını kontrol etsinler.
Hava da karardı. Bu geceyi geçirmek için kalacak bir yer bulmam lazım. Yiyecek de hiçbir şeyim yok. Kendime keşke yakın bir arkadaş bulsaydım. Çok iyi olurdu. Tavuğu da hiç sevmiyorum. Burada tavuk ve domuzdan başka hiçbir şey yok. Yiyecek ve kalacak bir yer bulmam lazım artık. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Hı? Orada bir yer var. Bir mağaraya benziyor. İşte. Acaba içeride birisi var mı? Belki de bir zombinin mağarasıdır burası. Evet, olabilir. Şuraya girmem lazım. Haydi bakalım. Bakalım içeride kimse var mı? Şimdi anlarız. Şuradaki pencereden içeri bakayım. İşte orada birisi var. Bu bir zombi mağarası. Çok güzel. Bu zombiyle konuşabilirim. Belki de onu ikna edersem yeni kuracağım çetenin üyesinden olabilir. Evet. İçeri gireceğim şimdi. Uyuyor, sessiz olmam lazım. Onu uyandırmayayım. İçeride bakalım ne var, yiyecek bir şey bulabilecek miyim?
Arkadaşlar merhaba, ben Zombi Zengin. Arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapmak için videoyu kestim. Lütfen kanalımıza abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Bu dediklerimi yaparsanız bu tarz videolar devam eder arkadaşlar. Haydi bakalım, o zaman hatırlatmamızı yaptık. Şimdi videoya devam edelim.
İşte bu. Bu ne? Olamaz. Leş gibi kokuyor içerisi.
Kim var orada? Mağaramda kim var? Kapı açılıp kapandı. Orada birisi var. Kimsin sen? Ne istiyorsun? Çabuk git buradan. Hey sana diyorum, kim var orada? Bu bir zombi. Ne işin var burada?
Dostum yardım edebilir misin?
Ne istiyorsun? Neden mağarama izinsiz girdin? Söyle bakalım.
Dostum kalacak bir yerim yoktu. Yardımına ihtiyacım var. Eğer ki bugün sen bana yardım edersen ben de sana çok büyük bir yardım yapacağım.
Tamam haydi gel. Senden başka kimse yok değil mi?
Hayır yok ama içerisi leş gibi kokuyor.
Ne yapabilirim? Burası bir mağara. İstemiyorsan yol orada, defolup gidersin.
Tamam. Teşekkür ederim. Mağarana kabul ettin. Bu geceyi burada geçirirsem çok güzel olur. Bu arada ben kara zombi.
Ben de kızgın zombi, memnun oldum.
Ben de dostum.
Mağaran çok eski gözüküyor.
Evet öyledir. Ben yıllardır burada kalıyorum.
Bak sana ne diyeceğim. Ben bir yeni çete kurmak istiyorum. İstersen bu çeteye katılabilirsin.
Ne çetesi? Ne saçmalıyorsun sen? Çeteye falan gerek yok. Ben burada tek başıma yaşarım. Yarın da gidersin. Her zaman burada kalacak değilsin.
Dostum bak, bu mağara çok eski. Sıkılmadın mı böyle sefalet içinde yaşamaktan?
Aslında çok sıkıldım evet ama elimden başka bir şey gelmez. Biz zombiyiz. Böyle yerlerde yaşarız işte. Ne bekliyorsun ki? Villalarda mı yaşayayım? Deniz kenarında mı yaşayayım? Ne bekliyorsun?
Neden yaşamayalım? İnsanlar yaşıyor ya. Bizim ne eksiğimiz var? Biz de yaşayabiliriz.
Nasıl olacakmış o? He? Asla yapamayız öyle bir şey. Bu mağaradan ayrılırsam büyük ihtimal kalacak yeni bir yer bulamam.
Dostum, eğer ki benim çeteme katılırsan şu ileride büyük bir şehir var. O şehri beraber ele geçirebiliriz. Ama ilk önce çetemizi büyütmemiz lazım.
O şehri ele geçirince ne yapacağız? Ve hangi şehirden bahsediyorsun? Burada bir sürü şehir var.
Zengin ve fakirin büyük şehrini biliyor musun? İşte orası.
Orayı nasıl ele geçireceğiz? Saçmalama. Kafayı yemişsin sen. Hem orada bir sürü koruma var. Askerler var ve duyduğuma göre şehre bir sürü zombi gelmiş. O zombiler şehri koruyor. O şehre girmemiz çok zor.
O şehirdeki zombiler benim eski arkadaşım ve bana ihanet ettiler. Daha doğrusu beni gruptan attılar. Şimdi onlardan intikam almak istiyorum. Eğer ki çeteme katılırsan onlardan intikam alacağız. O şehri ele geçireceğiz. Bundan sonra bu mağarada yaşamana gerek kalmayacak. İstersen o şehri alırız ve bundan sonra bu mağarada değil, lüks içinde yaşarsın.
Bu dediklerin kulağa çok güzel geliyor evet ama bunu başarabileceğimizi sanmıyorum.
Güven bana.
Tamam peki. Sana inanıyorum. Umarım başarırız bunu. Peki şimdi ne yapacağız?
Çetemizi birazcık büyütmemiz lazım. Tanıdığın başka zombi arkadaşların var mı kızgın zombi? Eğer ki onlar da çetemize katılırsa, çetemiz ne kadar büyük olursa o kadar fazla kazanma şansımız artar.
Evet, birkaç tane tanıdığım zombi arkadaşım var. Onlar da belki çeteye katılmak isterler.
Güzel. Onları da aramıza katacağız ve o şehri ele geçireceğiz. Bundan sonra mağaralarda değil, lüks evlerde yaşayacağız.
Tamam dostum, çetene katılıyorum. Umarım bu dediklerini başarabiliriz.
Güzel. Şimdi çeteye bir isim düşünme zamanı. Acaba çetemizin adı ne olsun?
Diğerlerinin ismi neydi?
Onların adı Zombi Çetesi.
Vay, güzel isimleri varmış. Bizim çetemizin adı da o zaman Sokak Çetesi olsun. Nasıl fikir?
Evet aslında güzel. Evet beğendim ben bu ismi. Sokak Çetesi. Süpermiş ya. Tamam güzel. Çetemizin adını da bulduk. Haydi şimdi gidelim diğer zombi arkadaşlarına da haber verelim. Onlar da çetemize katılsınlar. Daha sonra çetemizin sayısını yükselttiğimizde zombi çetesiyle savaşmaya gideceğiz. Onları da yenersek bu iş tamamdır. O şehir tamamen bizim olacak.
Diğer insanları yenmek çünkü çok kolay.
Tamam, haydi gidelim dostum. Seninle tanıştığıma memnun oldum. İyi ki gelmişsin bu mağaraya.
Evet dostum, ben de çok memnun oldum.
Aa, zombi Kerem geliyor. Zombi Kerem. Ha? Alo. Alo, ne oldu?
Zombi Kerem, şehrin etrafını tamamen çevirdik. Merak etme, dışarıdan hiçbir tehlike artık şehre giremez.
Aferin, güzel. Şehri tamamen koruyun. Fakir zombinin emri, bunu unutmayın.
Tamam tamam, merak etme Kerem zombi. Artık şehre dışarıdan hiç kimse giremez.
Güzel. Evet, ben de fakire haber vereyim en iyisi. Dur arayayım onu hemen. Diğer tüm polis zombilere haber verdim. Artık dışarıdan hiçbir zombi şehrin içine giremez. Tamamen güvendeyiz.
Alo, zombi Kerem, ne oldu?
Fakir zombi, şehir artık tamamen güvende, merak etme. Diğer tüm zombi polislere haber verdim. Hepsi şehrin etrafını çevirdiler. Şu anda şehri koruyorlar.
Çok güzel be. Helal olsun size. Aferin, güzel güzel. Sen de şehir içinde nöbet tutarsın Kerem zombi.
Merak etme beni fakir zombi. Ben şehrin içinde geziyorum. O kara zombi asla şehre zarar veremez.
Çok güzel, tamamdır. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz. O kara zombi şehre zarar vermek isterse acımadan öldürürüm onu. Zombi çetesine ihanet etti. Bunun bedelini ağır ödersin kara zombi. Eğer ki benim karşıma çıkarsan ben zombi çetesi kadar insaflı olmam. Direkt seni öldürürüm. Ya ısırarak ya da elimdeki silah sayesinde. İşte geldik kara zombi.
Nerede arkadaşının mağarası?
Arkadaşım tam olarak şu dağın oradaki mağarada kalıyor. İşte şuradaki, görüyor musun? O mağaraya çıkmamız lazım.
Ne kadar yüksekte yaşıyormuş.
Evet. O soğuğu birazcık sever ve etrafı daha iyi görmek için öyle yükseğe mağara kurdu. Her neyse ama iyi birisidir. Çetemize eminim ki katılacak. Sokak çetesi zombi çetesini yenecek. Hiç merak etme kara zombi.
Haydi çıkalım artık mağarasına.
Haydi gel, takip et beni.
Onun adı ne?
Onun adı Tehlikeli Zombi.
Tehlikeli zombi mi? Ben bunu sevdim.
Evet, biliyordum sevecen. Haydi gel. Tehlikeli zombi dostum. Biz geldik.
Kim var aşağıda?
Biziz dostum. Yukarı gelebilir miyiz?
Kızgın zombi sen misin?
Evet dostum, biziz.
Tamam, gelin yukarı.
Evet güzel. Kara zombi haydi gel.
Tamam, geliyorum.
Yukarı çağırdı bizi. Hemen çıkalım yukarı.